3 tane yol modumuz var, değil mi? Çekmeden önce mi söyleyeyim? Mesela USB portu var. Bir şekilde olmaz, bir şekilde değil. Abi merhaba demiştik, tamam mı? Herkese merhaba. Bajaj Talks'un yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün yeni RS 200 UG'yi tanıtacağız sizlere. Kendi segmentinde birinci, en çok tutulan motorlardan birinin karşısındayız şu anda. RS 200 motosiklet piyasasını domine eden bir motosiklet. Ama şimdi önümde duran motor RS 200'ün yeni versiyonu RS 200 UG. RS 200 UG'de neler var? Şimdi detaylıca size onu anlatmaya çalışacağım. Eski RS 200, yeni RS 200 gibi bir konuya girmeyeceğim çünkü hala eski RS 200'ü görüyorsunuz yollarda ve talep ediliyor. İnsanlar seviyor. Ama yeni RS 200 bizlere neyi sunuyor? Size bunları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle RS 200 UG'de 3 tane rengimiz var. Gerçekten renk tasarımları tam da bu segmentte istenen, insanların bizden talep ettiği canlı, farklı, güzel, kendini gösteren renklere büründü. Bu gördüğünüz siyah renk diye geçiyor. Siyah ve kırmızı desenleri var gördüğünüz gibi. Siyah ve kırmızı modelinin dışında bir de kırmızı ve siyah modeli var. Onda da yine kırmızı, siyah desenleri var. Aynı zamanda mavi beyaz modelimiz var. Mavi beyaz modelimiz de çok güzel gözüküyor. Onda da beyaz ve mavi desenlerin olduğu bir kaporta grenaj göreceksiniz. Yine çok agresif, tam bir pist motoru. Sokaklarda gördüğünüz racing motorlar içerisinde bence en yakışıklılarından başta geliyor. Yeni RS 200 UG'de neler değişti? Bajaj bize neleri sundu? Onlardan bahsedeyim biraz sizlere. Şimdi öncelikle grenaj ve renklerden bahsettik. Motor teknolojisi değişti. Yeni RS 200 UG'nin üzerinde yeni nesil, yine 4 zamanlı, aslında RS 200 ile belli özellikleri olan, tork özellikleri olan, CC özellikleri olan yine bir motor. RS 200 UG'de motor çok daha verimli, efektif yeni bir nesil motor var. Daha önce 3 tane buji olan motosikletimizde tek buji kullanılmış. Aynı zamanda motorun verimi arttırılmış. Gördüğünüz gibi motor kapağı tasarımda evet aynı fakat çok güzel bir bakır renk karşımıza çıkıyor. Motosikletin havasını değiştiriyor, görüntüsünü değiştiriyor. Aynı zamanda tabii bu bizden müşterilerimiz tarafından, motosiklet tutkunları tarafından istenen bir özellik. Aslında RS 200 UG'de Bajaj bize gerçekten kullanıcıların, motosiklet tutkunlarının ihtiyacı, isteği, talebi neyse hepsini eklemiş, ilave etmiş. Yepyeni bir motosiklet karşımıza çıkarmış.
RS 200 UG'de bizi karşılayan en önemli güvenlik ve performans özelliklerinden birisi de kaydırmalı debriyaj. RS 200 UG'de kaydırmalı debriyaj var. Eminim birçoğunuz kaydırmalı debriyajın ne işe yaradığını biliyorsunuzdur. Fakat ben size kısaca özetlemeye çalışayım. Motosikletle yol alıyorsunuz. 5. 6. vitestesiniz. Yavaşlamak için fren kullanmak istemiyorsunuz ya da pozisyonunuz devir düşürerek, vites düşürerek yavaşlamanızı gerektiriyor. Öyle durumlarda vites düşürürsünüz ve debriyajdan elinizi çekersiniz. Kaydırmalı debriyaj burada devreye giriyor. Debriyajdan elinizi çektiğiniz zaman arka tekerin o anda alttaki dişliyle temasını aniden yapıp kilitlenmesini engelliyor. Kademeli olarak gücü aktarıyor diyebiliriz. Aynı zamanda performans sürüşlerinde vites yükseltirken de yine anlık olarak hem motosikletinizi koruyan, dişlilerinizi koruyan hem de sizi koruyan bir sistem kaydırmalı debriyaj. Tabii RS 200 UG'de yeni nesil bütün Bajaj motosikletlerinde artık yavaş yavaş gelmeye başlayan çok önemli bir özellik var. Yol modları. 3 tane yol modumuz var. Normal yol, yağmurlu ve off-road mod olarak 3 tane modu var. Tabii burada yağmurlu havalarda özellikle motorun tutunmasını daha stabil gitmesini sağlayan bir sistem var. Motorun gücünü, torkunu, frenleme sistemini, motorun bir takım teknik özelliklerini, bir takım teknik çıktılarını, tork, güç, ABS sistemi gibi kontrol altına tutup sizin daha iyi yol tutuş yapmanızı sağlıyor. Offroad modunda özellikle mıcırlı, toprak ya da kötü yapılmış yollarda sizin tutunma şansınızı arttırıyor. Tabii ki yol modu var. RS 200 bir spor motosiklet. O yüzden yol modunu spor modu olarak zaten kendi genetiğinde olduğu için kabul edebilirsiniz. Bu da RS 200 UG'deki en büyük yeniliklerden biri. RS 200 UG'de her zaman motosiklet tutkunların tarafından talep edilen, özellikle yeni başlayanlar tarafından talep edilen dijital ekranda vites göstergesi var. 6 tane vitesimiz var. 6 vitesi dijital ekrandan okuyabiliyorsunuz. Şimdi RS 200 UG'yi kimler kullanabilir noktasına geldiğimiz zaman RS 200 UG görüntüde gerçekten bir racing spor motor, pist motoru gibi duruyor. Fakat yollarda görebiliyorsunuz her zaman. Bu bir başlangıç motoru da olabilir. 200 cc ile başlamak isteyenler için ve görüntünün çok önemli olduğu noktalarda RS200'ü tercih edebilirsiniz. Ama diyelim ki başlangıç motorunu geçtiniz, artık bir racing, bir süper sport motor kullanmak istiyorsunuz. O zaman da size RS200 performansı ve tasarımıyla hitap edecektir. Yeni RS200 UG'de bizi teknolojik olarak başka neler karşılıyor? Çok şık bir gösterge paneli var, komple dijital. Bu dijital ekranda vites göstergesi var. Aynı zamanda Bluetooth bağlantısı var. Telefonunuzu Bluetooth'la bağlayıp navigasyon göstergelerini de burada yönergelerini görebiliyorsunuz. Aynı zamanda ayarladığınız sürüş modlarını, 3 tane sürüş modunu ekrandan takip edebiliyorsunuz. Bununla birlikte göstergenin hemen yanına Çok güzel bir şekilde konumlandırılmış bir USB portumuz var. Bu da aslında RS'te bizden istenen özelliklerden biriydi. Tabii bu, ben her zaman söylüyorum, gerçekten bir pist motoru gibi gözüküyor. Bir şehir içi motoru. Fakat ben çok insan biliyorum ki RS 200 ile Türkiye turu yapan, uzun yollara çıkan. O nedenle USB port her zaman çok işe yarıyor. RS 200 UG'de bize sunulan başka bir yenilik daha kuyruk tasarımı. Kuyruktaki plakalığın, stop lambalarının, sinyallerin tasarımı değişti. Çok daha modern, yeni nesil bir sisteme sahip oldu. Tabii ki sinyallerimiz ve stoplarımız LED şekilde karşımıza çıkıyor. Sinyal ve stop demişken muhteşem bir ön far tasarımı ile karşı karşıyayız. Bu RS 200'ün yıllardır efsane sunduğu tasarıma ilave olarak ön farlar LED ve beyaz olarak karşımıza çıktı. Tabii bunu gece sürüşlerinde uzun yolda farkını hissedeceksiniz bu far tasarımının. Teknolojik gelişmelerin yanında bir de tabii daha pist motoru, daha racing motor olma adına lastik ebatlarımız da farklılaştı. Ön lastikler 110-70-17, arkalar 140-70-17 olarak karşımıza çıkıyor. Bu tabii performansı ve görüntüyü çok etkileyecek bir faktör. Bajaj Talks'un bu bölümünde sizlere yolların efsanesi RS 200'ün yeni modeli RS 200 UG'yi tanıtmaya çalıştım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.